Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve hâzâ sırâtu rabbike mustakîmâ kad fassalnâ'l âyâti likavmin yezzekkerûn. Lehum dârusselâmi inde rabbihim ve huve veliyyuhum bimâ kânû ya'melûn. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, dün okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala İslam'ı tercih edenlerle gayri İslami bir hayatı tercih edenleri Allahu Teala ikiye ayırmış ve bize haber vermişti. İslam'ı tercih etmeyenlerin kalplerinin sıkıştırılacağını, onların zorluklarla karşılaşacağını Yüce Allah bize bildirmişti. Ve كَذَٰلِكَ يَجْعَلُ اللّٰهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ cümlesiyle, ayetiyle de iman etmeyenlerin hayatlarının hiç de tercih edilmeyecek bir hayat olacağını olduğunu bildirmişti. Yani rics ne demek? Pis demek. İman etmeyenlerin hayatlarının maddi ve manevi pis olduğunu, olacağını haber vermişti. Maddi olarak da onların, tabi İslam temizdir. Müslümanlar da nasıl bir hayat yaşarlar? Temiz bir hayat yaşarlar. Erdemli, ahlaklı, kaliteli bir hayatı yaşar Müslüman. Merhametlidir, vefalıdır, çalışkandır, doğrudur, dürüsttür Müslüman. Buna mukabil kafirler de merhametsizdir, acımasızdır, ahlaksızdır, vefasızdır. Yani işte Rabbimiz buna işaret ediyor ve sonunda da şu hakikatı bize bildiriyordu. Ve hâzâ, işte bu var ya, yani Kur'an, sırâtu rabbike müstakîme. Da Rabbinin dost doğru yoludur bu. Allah-u Teala anlattı şimdi, hayatı ikiye ayırdı. İyi ve kötüyü haber verdi bize, insanlık olarak hepimize ve sonra da buyurdu ki eğer doğru yol istiyorsanız, dost doğru yolda yürümek istiyorsanız işte bu Kur'an dost doğru yolun rehberidir, kitabıdır, göstergesidir diyerek haber verdi. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ. Aklını başına alanlar için de biz ayetlerimizi böyle açıklıyoruz diyor Rabbimiz. Aklı başında olanlar için yolun doğrusu, yolun düzü, sırat-ı müstakimi ortadadır, bellidir. Lehum dârusselam. Onlar için selamet yurdu vardır. Bakın, dünyada Müslüman olan ahirette de selamet yurduna nail olacak. İnde Rabbihim. Allah katında, Rableri katında.
Yani Allahu Teala sırat-ı müstakim olan yolun sonunun nereye çıkacağını da haber veriyor. Tamam ya Rabbi, dünyada bu yolda yürüyenler bunlar iyi insanlardır dedin de yolun sonu ne? Bunun sonu nereye varacak? Bu işin sonu ne olacak ya Rabbi? Dediğimizde diye sorduğumuzda Allahu Teala buyuruyor ki bu yolun sonu selamet yurduna varacak. Selamet, İslam kelimesiyle yine aynı kökten gelen bir müjdedir aziz müminler. Dünyada Müslüman olanlar, dünyada Allah'a güvenenler, dünyada Allah'a teslim olanlar, ahirette de yine Rablerinin onlara vaat ettiği selamet yurduna gireceklerdir. Yolun sonu neymiş aziz müminler? Selametmiş. İslam'ın sonu, teslim olanların sonu, bu sırat-ı müstakimde yürüyenlerin sonları selamet yurduna ulaşmak olacakmış. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ. O müminlerin velisidir. Ne konuda? بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yaptıkları konularda müminlerin velisi Rableridir. Aziz müminler, sırat-ı müstakimin ne demek olduğunu, Darüsselam'ın nereye vardığını işte bu iki kelime bize anlatıyor. Veliyyuhum ve ya'melûn kelimeleri. Ve hâzâ sırat-ı rabbike müstakîmâ buyurdu Rabbimiz. Bu kitap, bu Kur'an dosdoğru yoldur. Ve lehum darusselam diyerek Allahu Teala bu dosdoğru yolda yürüyenler ahirette selamet yurdu olan cennete gireceklerdir. Şimdi Rabbimiz bunu bize haber verdi. Ama ve huve veliyyuhum ayetiyle şimdi ne yapıyor Allahu Teala? Açıklıyor durumu, netleştiriyor. O yani Allah müminlerin bu dosdoğru yolda yürüyenlerin velisidir. Ya Rabbi, veli ne demektir? Hemen bir sonraki kelime bize bunu da haber veriyor. Bima kânû ya'melûn. Yaptıkları konularda velisi onların Allah'tır. O zaman Rabbimiz bize şunu söylüyor. Veli kimdir aziz müminler? Hakkımızda görüş beyan eden, hakkımızda karar alan. Değil mi veli? Biz çocuğun velisi olduğumuzda ne yapmış oluyoruz çocuk hakkında? Kararlar alıyoruz. Çocuk hakkında şu şöyle olacak diyoruz. Söz hakkına sahip oluyoruz. İşte Yüce Allah buyuruyor ki selamet yurduna girecek olanların söz hakkı kimdedir? Allah'tadır.
O zaman Müslüman kimdir sorusuna da burada cevabını Rabbimiz vermiş oluyor. Müslüman kimdir? Müslüman velisi Allah olandır. Her konuda bimâ kânû ya'melûn buyurdu Rabbimiz. Yaptıkları her konuda veli olarak Allah'ı tercih edenler işte onlar sırat-ı müstakimdedir ve onlar selamet yurdu olan cennete gireceklerdir. Rabbimiz lehum diyerek de onlara bunu garanti ettiğini de müjdeliyor. Kim onlar? İşte onlar velisi Allah olanlar. Sabahtan akşama kadar yapıp ettiğimiz ne varsa aziz müminler, hepsinin karar merci neresiymiş? Allah-u Teala. Allah'ın istediği şekilde yaşayanlara ne diyor Rabbimiz? Sırat-ı müstakim üzere olan Müslümanlar diyor. Ve bunu yapanlara size cennet vaat ediyorum diyerek garantisini de bizzat Rabbimiz veriyor. Ama yaptıklarımızda velimiz kim olmalı? Allah olmalı. Bunu böyle yapıyorum. Neye göre yapıyorum? Kime göre yapıyorum? İşte bu sorunun cevabı benim ya da bunu soran herhangi bir insanın nereye gideceğinin de göstergesidir. Şunu yaptım. Değil mi? Gün içinde bir şeyler yapıyoruz. Ama neye göre yaptım? Kime göre yaptım? Kendime göre yaptım. Canım istediyse nasıl istediyse öyle yaptım. O zaman benim velim Allah mıdır? Kendim midir? Eğer kendimse bu ayet diyor ki hayır olmadı. Senin selamet yurdu olan cennetle bir bağın yok. Çünkü selamet yurdu olan cennet kimin? Allah-u Teala. Kime verecek? Kendisini veli edinenlere. Ya Rabbi bunu böyle yaptım. Çünkü sen Kur'an'ında, sırat-ı müstakimin olan Kur'an'ında böyle yapmamı istediğin için böyle yaptım ya Rabbi. Bunu diyen Müslümandır aziz müminler. Aldım bunu çünkü sen bana bunu alabilirsin dediğin için aldım ya Rabbi. Sattım bunu, sen bana bunu satabilirsin dediğin için sattım ya Rabbi. 3 kuruşa imanını satanlara işte o zaman biz mümin diyemeyiz, Müslüman diyemeyiz. Velisi Allah'tır bunun diyemeyiz aziz müminler. Müslüman yani darusselame, selamet yurdu olan cennete kimler girecek? Bütün yaptıklarını Allah'ın istediği için yapanlar girecek. O zaman şunu söyleyeceğiz. Hayatı Allah'ın istediği doğrultuda yaşayanlar selamet yurduna ancak girebilecek. İşte Rabbimiz bunu haber veriyor bize. Hani dün okuduğumuz ayetinde Allahu Teala imanı tercih edenlerle küfrü tercih edenleri ayırt etmişti. Küfrü tercih edenlerin hayatının dünyada da kötü olacağını, ahirette de kötü olacağını Allahu Teala bildirmişti. Geldi bugüne. İmanı tercih edenlerin kimler olduğunu haber verdi. Sırat-ı müstakim, imanın yolu Kur'an yoludur.
Bir. İkincisi, onlar ne yaparlarsa yapsınlar Allah-u Teala'nın istediği için, onay verdiği için yapabilirler, yaparlar. İşte onlar imanı tercih edenlerdir. Buradan şu çıkıyor aziz müminler. Görüntüde imanı tercih etmiş gibi görünüyor olabiliriz. Tamam, biz küfrü tercih etmedik. Hristiyanlığı, Yahudiliği tercih etmedik. Dinsizliği, ateistliği tercih etmedik görüntüde. Ama hakikatte diyor Rabbimiz bimâ kânû ya'melûn. Yaptıklarınızın onayı var mı acaba? Yediklerinizin, içtiklerinizin, aldıklarınızın, sattıklarınızın, giydiklerinizin, kuşandıklarınızın. Hayatı yaşarken dikkat ettiğiniz neler? Bunlara bir bakın diyor Allahu Teala. Allah'ın onayı var mı? Tamam kulum demiş mi Rabbimiz? Sen böyle yapabilirsin demiş mi? Ya Rabbi benim hayatımda namaz yok, abdest yok. Onay veriyor musun Allah böyle bir hayata? Demiş mi Yüce Allah? İşte Rabbimiz diyor ki onaylı bir hayat yaşayanlar cennete gireceklerdir. Allah'ın onayıyla yapanlar. O zaman aziz müminler, gün hepimiz için 24 saat. Ama o 24 saati nasıl yaşadığımız, nasıl değerlendirdiğimiz, işte bu bizim soracağımız doğru sorudur. Gün içinde yaptıklarımız. Kafir de 24 saat yaşıyor. Kafir de 24 saat içinde bir şeyler yapıyor, Müslüman da. Ama birinin yapıp ettiklerinin delili, dayanağı neyse artık kafirinki, o onun bileceği iş. Ama bir Müslümanın 24 saatinin her dakikasını Allahu Teala ne yapmalı? Onaylamalı ve Müslüman ona göre yaşamalıdır. Rabbim bizi dikkat edenlerden eylesin. Yüce Allah bizi de tüm inananları da Kur'an'a göre yaşamaya çalışanlardan eylesin. Yapıp ettiklerimizi Allahü Teala'nın onayıyla yapmamızı nasip etsin. Yüce Allah bizleri hatalardan, kusurlardan muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.